Ben Çocuk Gelişimi Eğitimi Öğretmeni Münevver Polat. Bizler bakanlığımızın düzenlemiş olduğu Meslek Lisesi Öğrencileri Ailelerimizle Buluşuyor projesi kapsamında öğrencilerimizle çocuklarımıza götürmek üzere oyuncaklar yapıyoruz.
Tamam. Meslek lisesinin böyle şey yaptığını bilmiyorduk. Gördük, memnun olduk. Çocuklarımız çok sevindiler. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Çocuklar her hafta gelin artık.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Merhabalar öncelikle. Adım Serkan Atman, el sanatları öğretmeniyim. Bu projeyle meslek liseleri farkındalığını ortaya koyuyor. Yapılan ürünlerimizi ailelere götürüp hediye ediyoruz. Tabii buradaki amaç hediyeden ziyade hem öğrencilerimizin yeteneğini geliştirmek, el becerisini artırmak, daha da önemlisi okulla ailenin bağını kuvvetlendirmek.
Gamze Kartal, Güzellik ve Saç Bakımı Hizmetleri alan öğretmeniyim. E, bu buluşma öğrencilerimizin mesleklerine karşı daha bir bağımlı oldular, daha sevdiler mesleklerini. Yaşlı insanlarımız da ya da çevrede bölümü, mesleği tanımış oldular, meslek liselerini tanımış oldular. Teşekkür ediyoruz bunu e, uygulayanlara.
Saç bakımını dışarıda yaptırmakta zorlanacaktım. Meslek lisemizin böyle bir hizmeti varmış. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Ben Hasan, Motorlu Araçlar Teknolojisi onuncu sınıf öğrencisiyim. Biz de hem mesleğimizi geliştiriyoruz hem dışarıdaki ailelere yardımcı oluyoruz. Onlar mutlu oldukça biz de seviniyoruz.
Bizden razı olsun. Allah zeval vermesin. Ekmeğimizi her gün getiriyorlar.